YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere 5-9 Haziran haftasında takibimde olacak 3 hisseden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bakanlar Kurulu açıklandı bugün itibarıyla ve görev devir teslimi yapıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek oldu. Beklendiği üzere piyasanın Cuma günü fiyatlamıştı zaten bu atamayı, <coughs> bu şekilde olması bekleniyordu. Şimdi yarın itibariyle borsamızda 5300'leri deneyeceğimizi düşünüyorum. Fakat daha sonra bak gördüğünüz gibi ekranda da gayet güzel bir al sinyali sonrası devamını bekliyorum. Piyasanın 5300'leri deneyeceğini düşünüyorum. Daha sonra yeni ekonomi ekibinin yapacağı icraatlara bakacaktır piyasa. Olumlu olması durumunda da piyasanın yukarıya doğru 6000'lere doğru hareket edebileceğini düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Şimdi kısa vade bu hafta için baktığımızda 5300'e göre hesap yaptığımızda takibimde olacak 3 hisseden bahsedeceğim sizlere. Evet, birinci hissemiz Türk Hava Yolları arkadaşlar. İlk hedefimiz 156. Gördüğünüz gibi al sinyali vermiş durumda. Daha sonra da 180-181 bölgesine doğru 156, 166 ve 181 liraları hedef yapacağını düşünüyorum Türk Hava Yolları'nın. Şimdi Türk Hava Yolları'na şöyle bir de bakınız, Türk Hava Yolları diyelim. Gayet olumlu olduğunu buradaki ortalamalara şöyle buraya geçelim. Türk Hava Yolları. Evet. Director indikatörünün de kestiğini yukarıya, saatlikte de al verdiğini, Cuma günü al verdiğini görmüştük. Al verdikten sonra ne yaptı? 147,5'lara kadar geri geldi. Fakat al sinyali geçerli arkadaşlar. Nereye kırmadığı sürece 146 146.22'nin üzerinde kaldığı sürece 156 lira ve 166 lira sıralı hedeflere Türk Hava Yolları'nın önümüzdeki seanslarda buraları hedef yapacaktır arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'na bir de buradan bakalım. Bakınız herhangi bir burada da sorun yok. RSI ne yapmış? Hareketli ortalamayı kesmek üzere bakın arkadaşlar. Daha önce de kestiğinde bakınız ne yapmış? 132 bölgesinde kestiğinde 148'lere kadar buradan atak yapmıştı. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine o kesişme olmak üzere. Yarınki seansta bunun olabileceğini ve 156 166 bölgesine doğru Türk Hava Yolları'nın hareket başlatacağını düşünüyorum. İkinci hissemiz aynı grafik üzerinden devam etmek istiyorum. Turkcell arkadaşlar yarın için yükseliş potansiyeli taşıyan oldukça iyi bir kapanış yapmış durumda. Bakınız bu kesişme meydana geldi Turkcell'de. 4 tane negatif uyumsuzluk vardı. Onun düzeltmesini de 34.50'lere kadar gerileyerek nereden? 35.50'den 34.50'ye kadar geldi. Fakat daha sonra Cuma seansını özellikle kapanış öncesi ve karanlık odada oldukça güzel alışlarla kapattı Turkcell. Şimdi Turkcell'e bir de buradan kontrol edelim arkadaşlar. Evet. Bakınız. Burada da Direct indikatörünün yukarıya dönüş başlattığını görüyoruz. Al sinyali gördüğünüz gibi nerede vermiş? 34.99'da al sinyali vermiş. Ve yarınki seansta Turkcell'in yükselişini devam ettirmesini bekliyorum. Şöyle Turkcell'e buradan da bakalım arkadaşlar. Evet. 36.70 ve 38.28. Evet. Turkcell'deki hedeflerin bu olduğunu, dirençlerin de 36.20, 37.70 ve 39.25 direnç noktaları arkadaşlar. 39.25 direnç noktası en son. Şimdi kısa vadedeki dirençler bunlar. Hedef olarak da 38 lira 28 kuruş ve daha sonra da 40 liraların 40-46'yı hedef yapacağını, devamında da gördüğünüz gibi arkadaşlar 43 lira. Evet. Buradan da şunu koyabiliriz. Pardon. Fiyat etiketi. Şuraya Evet. Sıralı hedefler bunlar arkadaşlar. Turkcell'de 43 lira hedefle Turkcell 5-9 Haziran haftasının takibinde olacak ikinci hissesi arkadaşlar. Turkcell'e buradan da bakmıştık. RSI'nin hareketli ortalama kesişmesinin meydana geldiğini şurada bakınız. Bu düzeltme sonrasında Cuma günü saat 4'ten sonraki seansın o kısmında, son kısmında yani kesişme meydana gelip karanlık odada dahil alımlarla kapanış yaptı. Dolu bir dolu mum kapanışı yaptı. Çok güzel bir kapanış oldu arkadaşlar. Turkcell'de dirençler 36.20, 37.70 ve 39.25 direnç noktalarımız. Şimdi üçüncü ve son hissemiz takibimde olacak. GESAN arkadaşlar. Bakınız bu da 3 tane negatif uyumsuzluk vardı. 1 Haziran Perşembe günü uyumsuzluk gerçekleşmiş ve bu uyumsuzluk sonrası 62-63 liralardan nereye kadar? 59 liralara kadar, 59.40'a kadar bu negatif uyumsuzluk sonrası düzeltmesini yaptı. Bu da Cuma günkü kapanışını güzel yapan hisselerden. Bakınız burada da bir problem yok. Aşağı temas etti hareketli ortalamaya kadar ve tekrar yukarı dönüş yaptı. Şimdi peki buradan da bakalım GESAN'a arkadaşlar. Evet. Bakınız Director indikatörünün yukarıya dönüş işareti verdiğini burada. Boğaların tekrar yukarıya işaret ettiğini görebiliyoruz. Burada da saatlikte al sinyali üretmiş ve yükselişini devam ettirmesini bekliyorum. GESAN'ın da yarınki seansta. Şimdi buradan GESAN'ın hedeflerine bir kontrol edersek, pardon, şöyle GESAN'a bakacaktık. Evet. Buradan 67 kaçmış? 67 bölgesine 67,5 lira, pardon şurası 67.40'a hareket bekliyorum GESAN'da önümüzdeki seanslarda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.